Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere bir taraftan bahçemdeki glayörleri göstereceğim. Bir taraftan da glayör çiçekleri hakkında sizlere bilgiler vermeye çalışacağım inşallah. Glayör, gladius yani Türkçesi gladyatör ismi kelimesinden gelmektedir. Zarif, narin ancak bir o kadar da güçlü yaprakları ile adeta bir kılıç şeklini andırdığı için gladyatör kılıcına benzetilen bu çiçeğe bu isim uygun görülmüştür. Glayörler zor koşullara dayanıklı olmalarıyla bilinir. Bu çiçeğin bir diğer adı da kuzgun kılıcıdır arkadaşlar. Glayörün çiçekleri uzundur ve alttan yukarıya doğru ilerleyerek açar. En tanınmış soğanlı bitkilerden biri olan çiçek, kesme çiçekçilik için oldukça önem arz etmektedir. Aşırı sıcaklıklar nedeniyle birçok çiçeğin solduğu Ağustos ayında bile bir haftadan uzun süre güzelliğini koruyabilir. Glayörün çiçekleri 2 ila 4 metre arasında boylanabilen uzun bir başakta açar. Bitkinin turuncu, sarı, kırmızı gibi birçok pastel renkte çiçekleri vardır. Bahçede veya saksıda rengarenk bir görünüm oluşmasını sağlar. Bu bitkinin çiçeğini yetiştirmek zahmetlidir. Bitkinin topraktan çıkış aşaması ne kadar zor olsa da karşılaşılan manzara oldukça ikna edici ve göz alıcıdır. Her ne kadar glayörlerden soğanlı bitki diye bahsetsek de aslında bu çok doğru bir tanımlama değildir. Glayör bitkisinin korm adı verilen soğanımsı bir kökü vardır. Glayörler kışları uykuya yatar ve yazın gelmesiyle birlikte uyanır. Sıcaklık başladığı anda uyanmaya başlar. Bahçe ve balkonda rahatlıkla yetiştirebilirsiniz glayör çiçeklerimizi arkadaşlar. Bol güneş sever, yazın çiçekleri arasında en azlı nazlı olan bitkilerden olan glayör çiçekleri 10-25 derece sıcaklık arasında en iyi gelişimini gösterir. Düzenli sulama isteyen çiçek özellikle dikimden sonra istikrar ister. Sulama stili yağmurlama olabilir. Glayörler esintiden çok hoşlanır. Esintili ortamlarda iyi güneşte aldığı takdirde çok kaliteli çiçekler üretebilirler. Glayör çiçeğinin toprak isteği iyi gübrelenmiş topraklardır. Bunun dışında çok fazla toprak seçmez. Toprağın iyi işlenmiş olması çok önemlidir. Gübrelemede kompost kullanılabilir. Glayör eğer saksıda bakılıyorsa minimum 40 cm çapında ve bir o kadar da derin olan drenaj deliğine sahip olan saksılar tercih edilmelidir. Ve saksının altına iyi drenaj sağlanması için çakıl taşları veya strafor konulabilir.
Eğer kışları ağır soğukluk geçiren bir bölgede iseniz soğanları topraktan sökerek saklayabilirsiniz. Arkadaşlar fakat benim bulunduğum bölgede eksi 35'lere kadar düşüyor kışın soğukluklar. Ben buna rağmen GLAYÖR soğanlarımı, bahçedeki GLAYÖR soğanlarımı çıkarmıyorum ve hiçbir şekilde zarar görmüyor arkadaşlar. Bunu da size bir dipnot olarak hatırlatmak, söylemek istedim. GLAYÖR çiçeğini ne zaman ekebilirsiniz arkadaşlar? Güneşin kendini iyice hissettirdiği, toprağın sıcak olduğu bahar ortasında ekebilirsiniz GLAYÖR soğanlarınızı. Yaz başında çiçekler çıkmaya başlayacaktır. GLAYÖR çiçeğini üretmek için izlenecek yol yavru soğanları ayırmaktır arkadaşlar. Tohumla da GLAYÖR çiçeklerimizi çoğaltabilirsiniz. Tohumla GLAYÖR çoğaltmak isteyenlerin ise biraz daha sabırlı olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü GLAYÖR tohumdan yetiştirmek için 5 sene kadar bir zaman isteyecektir. Tohumlar olgunlaşır olgunlaşmaz bol güneş gören bir bölgede saksıya veya bahçeye 1 santimetre kadar derine gömün ve sulayın. Bir hafta içinde çimlenecektir. Ancak dediğimiz gibi çiçek elde etmeniz 5 seneyi bulacaktır arkadaşlar. Bunu da göze alarak tohumdan üretmeye kalkışabilirsiniz arkadaşlar. GLAYÖR çiçekleri hakkında söyleyebileceklerim, anlatabileceklerim bu kadar arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.